Bismillahirrahmanirrahim. Mahşer meydanında ümmeti Muhammed'in büyük günahları işleyenleriyle ilgilidir. Büyük günahı olanlara gelince onlar Akabetül Mirsad denilen sıratın ilk geçidinde ayaklarından Sırat Köprüsü'nün çengellerine takılmış olarak hapsedilir. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, salih kimseler, sabikun ve Allah'ın emirlerine itaatkar olanlarla birlikte arkasında bayraklar açılmış, Lival Hamd Sancak Şerifi başının üzerinde dalgalanır vaziyette Sırat Köprüsü'nü geçerler. Sancak-ı Şerif cennetin kapısına yaklaşınca o bekleşen çocuklar bağıra çağıra ağlamaya başlarlar. Bu bağıran çocuklar annesi babası günahlarından dolayı cennete gelememiş çocuklardı. Hatırlatmak isterim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu çocukların hali nedir? Niye ağlaşıyorlar diye sorunca melekler şöyle der: Ya Resulallah, bunlar annelerinin ve babalarının cennete girememelerinden dolayı ağlaşıyorlar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İnşallah onların haberlerini öğrenip kendilerine şefaat ederim. Cenab-ı Hak'tan onlar için dua edeceğim ve niyazda bulunacağım der. Her millet ve kavim cennetteki makamlarına yerleşinler. Yüce ve münezzeh olan Allah'ın bizleri ikramı ve ihsanı ile cennete koymasını niyaz ederiz. Muhterem dinleyenler, Cenab-ı Hak kimleri cennete, kimlere cehenneme hazırladığını, kimleri cennete koyacağını, kimleri cehenneme atacağını Kur'an-ı Azimüşşan'da beyan buyurmuş. Haramlar bellidir, helallar bellidir. Bakara suresinde ayet seksen bir diyor ki, hayır, kim bir kötülük yapar ve günahı kendisini kuşatır da kafir olarak ölürse işte onlar cehennem ehlidirler. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Kafirlerin cehennemde ebedi kalması doğru görülmüyor, hak değil gibi böyle söyleniyor. Çünkü dünyadaki geçici bir kafirlik, fani bir geçici, ebedi cehennem nasıl olur diyorlar. Bu Cenab-ı Hakk'ın adaletine yakışır mı diyorlar. Kafir az bir ömürde günah işlemiş. Fakat o günah içinde nihayetsiz cinayet var. Çünkü küfür bütün kainatı tahkirdir, aşağılamaktır. Kıymetlerini tenzil etmektir, düşürmektir. Ve bütün Allah'ın sanatlarındaki vahdaniyete, Allah'ın birliğine şahitlik etmelerini tekziptir, yalanlamadır.
ve mevcudat aynelerinde cilveleri, varlıklar üzerindeki parıltıları görünen Allah'ın isimleri ve sıfatlarını hafife almaktır. Onun için mevcudatın hakkını kafirden almak üzere mevcudatın sultanı olan Kahhar Zülcelal'in, celal sahibi ve kahredici olan Allah'ın kafirleri cehenneme atması aynı hak ve adalettir. Çünkü nihayetsiz cinayet, nihayetsiz azabı ister. Aklımızın anlayacağı şekilde başka bir örnek vermek gerekirse, bir adam bir cinayet işliyor. İşlediği cinayet belki bir dakika, hatta daha az sürüyor. otuz saniye sürüyor. Mermiyi, kurşunu sıkıyor, tabancayla adam ölüyor. O ölüm anı otuz saniye. Ama sonra mahkemeye çıkıyor. Ayarlamış, tasarlamış ve kurşunu atmış olduğu ispat edildiğinde müebbet hapis alıyor. otuz saniyelik bir suç gibi, bir cinayet gibi görülen o kısa bir cinayet ama ömür boyu hücre cezasına, hapis cezasına hak etmiş oluyor. Bunu gayet normal karşılıyoruz. Öyleyse dünyada kafirlerin Allah'ı, Allah'ın bütün isim ve esmaların tecellisi olan varlıkları yok kabul etmesi, yani kafir olması ebedi cehennemi hak ediyor. Cenab-ı Hak ayağımızı kaydırmasın, kafir ölmekten muhafaza buyursun, yar ve yardımcımız olsun. Amin.